Yani biz Bulgaristan göçmeniyiz. Ee, Bulgaristan'da yani polislikten emekli bir köpek bizim mahallemize bir abimiz sahiplenmiş. Ee, yaşlı bir köpekti, bir Alman çoban köpeğiydi. Fakat ben bu hayvanı gördüğüm zaman aşık oldum. Ve e, çok ilginç, ben o zaman yani köpekten de çocukluğumda çok korkarım. Dolayısıyla e, ama bu köpeği görünce ben aşık oldum. Ve e, zamanımın birçoğunu onunla geçirmeye başladım. Onun bahçesine gidip e, köpeği seviyordum. Bazen gizlice e, köpeği kaçırıp onunla birlikte doğada, kırda gezmeye gidiyorduk. Bir, bir, birkaç köpek daha vardı arkadaşlarla birlikte. Beraber, yani biz o yaşlarda tabii e, av yapıyorduk o köpeklerle. O köpekler bizim için av yapıyorlardı. Yani bizim tüfeğimiz, bir şeyimiz yok. Onlar bizim için e, tavşan yakalıyorlardı, bir şey yakalıyorlardı, getiriyorlardı bize. Böyle de değişik hikayemiz var. O zamandan beri kendim bildim bileli ben yani köpekle ilgili Alman çoban köpeği seviyorum. Yani orada e, orada başladı benim Alman çoban köpeği hikayem. Sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye seksen dokuz yılında e, göçle birlikte geldik. Tabii o zaman işte henüz on iki yaşındayım. E, hayatın içinde ilerledikçe daha sonra belli bir e, ülkemizde belli bir seviyeye, belli statü sahibi olduktan sonra köpek al, artık alabilecek e, seviyeye geldikten sonra köpek almaya karar verdim ve Alman çoban köpeği idi tabii bu. E, başka bir seçenek yoktu. Hep hayalimdi zaten. Ve e, Alman çoban köpeği arayışına girdim. O zaman bir abi e, bana yardımcı oldu. Ben ilk köpeğimi aldım. İlk köpeğimi ben, e, ilk köpeğim Bella benim.